Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz, başarılı oyuncumuz Özge Yağız'dan yepyeni bir paylaşımı, en güzel, en özel bir kareni sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Güzel bir reklam yüzü olan başarılı oyuncumuzun her zaman olduğu gibi en güzel, en özel, en muhteşem görüntülerinden hazırladığım en keyifli videoları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerden, yeni paylaşımlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk dolu, sevgi dolu görüntüler, yepyeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni ve başarılı e, videolarımda sizler, sizler için hazırlayıp sunmaya devam edeceğim.